İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakumul lezî halakakum min nefsin vahideh ve halaka minha zavceha ve bethe minhuma ricalen kesiran ve nisâ'a vettakullâhellezî tesâelûne bihi vel arham innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'du fe inne asdakal hadîsi kelâmullâh ve hayrel hedyi hedyu Muhammedin ve şerrel umûri muhdesâtuhâ ve kulle muhdesetin bid'ah ve kulle bid'atin dalâleh ve kulle dalâletin finnâr. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli kardeşlerim, hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz hutbelerde Allah Subhanahu ve Teala'nın ve onun Resulü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Müslümanların arasında İslam toplumu içerisinde insanları infaka, sadaka vermeye çokça teşvik ettiklerini görmüştük. Ve Allah Subhanahu ve Teala'nın bu emirlerinde Allah Azze ve Celle'nin infak ile alakalı, sadaka ile alakalı ayetlerini hayatlarına tatbik etme noktasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun yetiştirdiği öğrencilerin ne kadar bu konuda çaba gösterdiklerini, bu konuda çok titiz olduklarını söylemiştik. Değerli kardeşlerim, İslam toplumunda dediğimiz gibi insanlar sürekli olarak yardımlaşmayı, hoşgörüyü, infak etmeyi, sadaka verilmeye teşvik edilmişlerdir. Bu yönde insanları teşvik vardır. Fakat bugün de konumuzda olduğu gibi küfür olan sistemlerde insanların kendi heva ve heveslerini kanun olarak tatbik ettikleri sistemlerde dayanağını Allah'tan almayan, merkezinde Allah'ın kanunlarının, Allah'ın kurallarının olmadığı sistemlerde kardeşlerim, insanların içinde bulundukları toplumda ekonomi anlayışı, ekonomi düzeni faize dayalıdır.
Ve faiz dediğimiz bu bela kardeşlerim, faiz dediğimiz bu illet Allah Azze ve Celle tarafından, onun peygamberi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından kesin bir dille katiyen haram kılınmıştır. Yasaklanmıştır. Bugün her ne kadar tağutların kulluğunu yapan, tağutlara rıza dahilinde marabalık yapan bu belamlar her ne kadar faizi kendilerine Müslüman diye bu toplumda meşrulaştırsalar da Allah subhanahu teala, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu haram kılmıştır, bunu yasaklamışlardır. Faiz kardeşlerim, kişinin imanına, ahlakına, onun karakterine zarar verdiği gibi aynı şekilde faize dayalı toplumlarda insanların hem ahlaki çöküşleri söz konusudur hem de ekonomik anlamda iş olanakları çöküşe uğramıştır. Çünkü kardeşlerim, faiz dediğimiz bu bela her ne kadar kendilerini İslam'a nispet etseler de kardeşlerim, tıpkı cahiliye toplumunda olduğu gibi insanlar arasında artık meşrulaştırılmıştır. Artık normal görünmeye başlanmıştır. Zaten birazdan okuyacağımız ayette de müşriklerin böyle bir tutum içerisinde olduğunu göreceğiz inşallah. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle faiz noktasında onun kitabına baktığımız zaman ayetlerinde çok sert bir dil kullanmıştır. Yani belki hiçbir şeyde olmadığı kadar faiz konusunda insanları uyarmaktadır Allah Azze ve Celle. Allah Subhanahu Teala buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve zeru ma baqiye minel riba in kuntum mu'minin. Ey iman edenler, eğer Allah'tan hakkıyla korkuyorsanız, Allah'tan hakkıyla korkun, Allah'a karşı müttaki olun ve gerçek manada Allah'a iman ediyorsanız faizden vazgeçin. Faizi bırakın diyor Allah Azze ve Celle. Başka bir ayette Rabbimiz Subhanahu Teala faiz yiyenlerin durumlarını bizlere anlatıyor. Bakın kardeşlerim, biz bu ayette Allah Subhanahu Teala o kadar somut bir şekilde, güzel bir şekilde bunu ortaya koymuş ki geçmiş dönemlerdeki, özellikle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dönemindeki cahiliyede bile tam olarak somut olarak görünmeyen bu ayeti maalesef bugünkü toplumlarda ekonomik sistemin faize dayalı olduğu toplumlarda maalesef görmekteyiz. Hani Allah Subhanahu Teala bu insanların durumu öyle güzel bir şekilde, somut bir şekilde gözler önüne seriyor ki bunların sanki biz böyle karşımızda, yanı başımızda komşumuz olan, akrabalarımız olan veya içimizden olan insanların bu durumda olduklarını görmekteyiz.
Allah subhanahu teala onların durumlarını şu şekilde anlatıyor. Allah azze ve celle buyuruyor ki: اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَى, o faiz yiyenler var ya, لَا يَقُومُونَ اِلَّا كَمَا يَقُومُ الَّذ۪ي يَتَخَبَّطُهُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِّ. O faiz yiyenler yerlerinden kalktıkları zaman sanki böyle şeytan onları çarpmış gibi, sanki onları böyle cin çarpmış gibi yerlerinden kalkarlar. Sanki şeytan onlara dokunmuş gibi. Bakın bunu biz kabirlerinden kıyamet günü hesaba çekilmek üzere kalkış olarak da anlayabiliriz. Ama bunu insanın dünya hayatındayken de yaşadığı hayat üzerinden de anlayabiliriz. Bugün mesela ekonomik sistemin, ekonominin faize dayalı olduğu özellikle kendi toplumumuza baktığımızda kardeşlerim, böyle insanlar sanki şuurlarını yitirmişler, akıllarını yitirmişler gibi birbirlerinin ne yapmaya çalışıyorlar? Mallarına çökmeye çalışıyorlar. Ne yaparak? Faiz düzenini meşrulaştırarak. Ve onların gerçekten de sanki Allah Azze ve Celle'nin böyle ayette ortaya koyduğu gibi sanki onları cin çarpmış, sanki onları şeytan çarpmış gibi maalesef onları bu şekilde görmekteyiz. Özellikle banka kuyruklarında faiz bekleyen, faizi almak için, bunu yemek için, harcamak için bekleyen insanların bu durumlarını Allah Subhanahu Teala net bir şekilde gözler önüne sermektedir. Peki bu insanlar neden bu şekildeler kardeşlerim? Niye Allah Subhanahu Teala onların durumunu buna benzetiyor? Sanki böyle şeytan çarpmış gibi, cin çarpmış gibi. Allah Azze ve Celle onların şu ahlaklarından, onların şu tutumlarından dolayı onları bu şekilde eleştiriyor, bunlara benzetiyor. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا اِنَّمَا الْبَيْعُ مِثْلُ الرِّبَا. Onlar diyorlar ki alışveriş de işte faiz gibidir. Alışveriş de faizin misli mislidir diyorlar. Yani nasıl ki biz bir alışveriş yaptığımız zaman, bir ticaret yaptığımız zaman bir kar elde ediyorsak, faiz de böyle bir şeydir. Yani birine bir borç verdiğiniz zaman, ondan da kar sağladığınız zaman bu da alışveriş gibidir diyorlar. Bu da alışveriş gibi diyorlar. Peki onların söylediği gibi midir? Asla onların söylediği gibi değildir kardeşlerim. Faiz ile alışveriş arasında asla birbirleriyle bir araya gelmeyecek kadar farklı farklı unsurlar vardır. Çünkü alışveriş dediğimiz şey kardeşlerim, ticaret dediğimiz şey, insanların arasındaki o meşru rekabet İslam toplumları içerisinde olan bir ekonomik düzendir.
Ama faize gelince faiz Allah'ı tanımayan, Allah'ın kanunlarını görmezden gelen, Allah'ın yeryüzüne indirdiği dini, şeriatı tatbik etmeyen ve bundan yüz çeviren toplumların ekonomik sistemidir. Bu toplumların ekonomik sistemi faize dayalıdır. Bir insan bir ticaret yaptığında, bir alışverişte bulunduğunda her iki taraf içinde menfaat söz konusudur. Yani ben sana bir mal sattığım zaman bu malı sana satıyorum, sen bu maldan faydalanıyorsun. Aynı şekilde senden aldığım paradan ben faydalanıyorum. Ve ben ticaret yaptığım zaman bu %100 bana kar getirecek, ben bundan kesinlikle menfaat edeceğim diye bir şey söz konusu değildir. Ben bundan kar da edebilirim. Aynı şekilde zarar da edebilirim. Ama faiz böyle değildir. Faiz verenler, insanlara faiz üzerinden borç veren kurumlar veya işte tefeciler, bunlar hiçbir şekilde zarara uğramıyorlar. Her halükarda kârdadırlar. Çünkü süresi geldiğinde o belirlediği artırmanın kendisine sağladığı menfaati elde edecektir. Yani adama borç vermişti. Diyelim ki adama 100 milyon bir borç veriyor. Şu süreye kadar sana borcu veriyorum diyor. Bana vereceğin zaman bunu bana 110 milyon olarak geri iade edeceksin diyorlar. Bu şekilde yapıyorlar. Ve hatta zamanı geldiğinde eğer bu borç ödenmemişse aynı şekilde bu süre de erteleniyor. Süre ertelendiği zaman üzerine kat kat da yine faiz ekliyorlar. Yani biz buradan anlıyoruz ki kesinlikle bu insanların ortaya koyduğu alışveriş de faiz gibidir tezi Allah Subhanahu tarafından mutlak bir şekilde çürütülmüştür. Günümüzde insanlar da aynen bu şekilde yapıyorlar kardeşlerim. Hatta Mekke cahiliyesinde olmayan anlayış bugün maalesef bizim toplumumuzda var. Niye? Çünkü yapılan her alışverişte, yapılan her ticarette neredeyse faiz söz konusudur. Ve bu artık insanlar arasında meşrulaşmış bir şekildedir. Normal karşılanıyor. Onlar da alışveriş faizdir gibi diyorlar. Faiz gibidir diyorlar. Her ne kadar bunun haram olduğunu Allah tarafından, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından yasaklanmış olduğunu bilseler de bunu hayatlarına geçirmiyorlar. Şunu bilmemiz lazım ki kardeşlerim, Allah subhanahu teala bir emir vermişse, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir emirde bulunmuşsa veya bir şeyi yasaklamışsa, bu insanın Müslüman olabilmesi için bunu sadece bilgi anlamında bilmesi onun için yeterli olmaz. Çünkü Mekkeli müşrikler de bunun yasaklanmış olduğunu biliyorlardı. Bunun haram kılındığını biliyorlardı. Hatta şöyle bir örnek verecek olursak, onlar Kabe'nin inşasını yaptırmak için, onu tekrardan inşa ettirmek için ne diyorlardı birbirlerine? Bizler haram yoldan kazandığımız paraları bu paranın içine koymayalım diyorlardı. Yani kumar olsun, faiz olsun, bunların parasını bu işin içine katmayalım diyorlardı. Onlar da biliyorlardı. Fakat bilmek bir insanı Müslüman yapmaz. Ta ki bu insan buna yakinen itikad edecek ve bunu hayatına geçirecek.
Allah Azze ve Celle ayette devam ediyor. Diyor ki ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا اِنَّمَا الْبَيْعُ مِثْلُ الرِّبَا. Dediler ki onlar işte alışveriş de faiz gibidir. Peki Allah Subhanahu Teala faizi niye yasaklamış kardeşlerim? Yani bize böyle bir soru geldiği zaman ilk ortaya koymamız gereken cevap nedir? Allah Azze ve Celle bunu yasaklamıştır. Bu kadar. Bizim bunun bütün derinliklerine kadar, bütün detaylarına kadar hikmetlerini nasıl İslam toplumuna ve işte faizin olmadığı yerlerde bunun yarar getireceğini bilmemize gerek yok. Bunu insanlara açıklamaya gerek yok. Çünkü bizler Müslümanız. Allah Subhanahu Teala bize bir şeyi yasaklamışsa bu bizim için haramdır. Biz buna yaklaşamayız. Allah Azze ve Celle bize bir şeyi emretmişse onun emrini yerine getirmek zorundayız. Çünkü Müslümanlık bunu gerektiriyor. Allah Subhanahu Teala onların bu tezlerini çürüttü. Dedi ki وَأَحَلَّ اللّٰهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا. Çünkü Allah alışverişi helal kılmıştır. Fakat faizi ise haram kılmıştır. فَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِنْ رَبِّهِ فَانْتَهَى فَلَهُ مَا سَلَفَ. Kim de Rabbinden kendisine böyle bir öğüt geldiğinde, böyle bir emir geldiğinde, faiz yasaktır emri geldiğinde bundan vazgeçerse, bundan sakınırsa önceden kazandıkları kendisinindir. Ve emruhu ilallah, onun işi Allah'a kalmıştır diyor Allah Azze ve Celle. Onun işi Allah'a kalmıştır. Allah Azze ve Celle dilerse ona azap eder, dilerse onu bağışlar. Fakat kardeşlerim, biz Kur'an ve sünnetin tamamına baktığımızda şunu biliyoruz ki her ne kadar işlediğimiz günah büyük olursa olsun, ne kadar büyük olursa olsun, içinde bulunduğumuz durum şirkten ve küfürden ibaret değilse Allah Subhanahu Teala şirkin dışında kalmış olan günahları bağışlayabileceğini, dilediği kişiler için bağışlayacağını söylüyor. Ve Allah Azze ve Celle'nin rahmeti her şeyi kuşattığı için biz Allah Subhanahu Teala'nın bunu bağışlayacağını umuyoruz. Fakat Allah Azze ve Celle ayetin sonunda faizin o kadar büyük bir günah olduğunu açıklamak için, bunu ortaya koymak için buyuruyor ki وَمَنْ عَادَ فَاُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Kim de bu işe geri dönerse, kim de faiz yemeye, faizle iştigal etmeye, faizle muamele etmeye devam ederse onun yeri cehennemdir, onun yeri ateştir ve orada ebedi olarak kalacaktır diyor Allah Azze ve Celle. Bakın ne kadar büyük bir tehdit. Hem dünya hayatı açısından hem de ahiret hayatı açısından faiz kardeşlerim gerek ferdi olarak, gerek kişisel olarak ve gerekse toplumsal anlamda insanlara büyük belalar, büyük büyük belalara maruz bırakmış ve insanları helaka sürükleyen bir şeydir bu faiz. İnsanları helaka sürükleyen bir şeydir. Faizin olduğu yerlerde Faizin olduğu yerlerde huzur olmaz. Faizin olduğu bir yerde mal emniyeti asla olmaz. Faizin olduğu yerlerde insanlardan ahlak çerçevesi içerisinde davranışlar bekleyemezsiniz kardeşlerim. Bugün içerisinde bulunduğumuz bu küfür sisteminin, bu küfür toplumunun niye bu haldedir acaba? Hiç bunu soruyor muyuz kendimize? Çünkü bunlar Allah'ın emirlerine ve yasaklarına karşı geldiler. Allah'ın dininden yüz çevirdiler. Allah Azze ve Celle faiz haramdır dedi. Bunlar faizi hayatlarından meşrulaştırdılar. Alışveriş de faiz gibidir dediler. Bugün Allah Azze ve Celle faiz haramdır, ben bir Müslüman olarak faiz asla yemem dediğinde insanlar sana gülüyorlar, seninle dalga geçiyorlar. Ya öyle bir zamana gelmişiz ki insan faiz yemeden nasıl yaşar? Faizin olmadığı bir ekonomi söz konusu olabilir mi diyorlar. Allah Azze ve Celle böyle kafa tutuyorlar. Allah Subhanahu Teala'nın şeriatına, onun indirdiği pak dine bu şekilde kafa tutuyorlar. Böyle bir toplumun içerisinde insanların mutlu olması, huzurlu olması mümkün müdür? Bakın bu topluma kardeşlerim, her gün haberleri açtığınızda insanlar kendilerini büyütüp, kendilerini doğuran, kendilerini büyüten, onları o yaşa getiren annelerini, babalarını öldürüyorlar ya. 15-16 yaşındaki gençler baba annelerini, nenelerini, dedelerini öldürüyorlar. Kardeşlerini öldürüyorlar. Yani bu toplumun içerisindeki bu huzursuzluk, bu kaos nedendir acaba? Hiç bunu kendimize soruyor muyuz? Ne zaman ki insanlar huzurlu olmak isterlerse, ne zaman ki gerçekten yeryüzünde bir adalet söz konusu olmak isterlerse Allah'ın dinine yönelmek zorundadırlar. Allah Azze ve Celle'nin onlar için, onların refahı için, onların mutluluğu için ortaya koyduğu kanunları tatbik edecekler. Kur'an onların hayatlarındaki merkezi sistemi oluşturacak. Yaşantılarını Kur'an'ın öğretilerinden alacaklar. Ahlaklarını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakından alacaklar. Ta ki o zaman insanlar huzurlu olurlar, mutlu olurlar. Ve aynı şekilde kardeşlerim, hiçbir zaman böyle bir şey aklımıza gelmesin. Hani diyorlar ya, faizin olmadığı bir ekonomi çöker. Böyle bir ekonominin olması mümkün değildir. Vallahi büyük bir yalandır. Bu büyük bir yalandır. Bunlar tağutların kulluğunu yapan Bel'amların ortaya koyduğu yalandan, aldatmadan başka hiçbir şey değildir. Çünkü Allah subhanahu teala kardeşlerim bir şeyi haram kılmışsa biz nasıl olur böyle söyleriz? Allah bir şeyi haram kılmış ama bu hayatta olmazsa insanların yaşaması mümkün değildir. Bu Allah'a düpedüz kafa tutmaktır. Başka hiçbir şey değildir kardeşlerim. Bunun bilincinde olacağız ve faizle iştigal eden, faize boğazlarına kadar batan insanları bu şekilde uyaracağız. Önce bu insanlar Allah'a hakkıyla iman edecekler.
Çünkü Allah'a hakkıyla iman etmeyen bir toplum her ne kadar bu bilgi olarak kendi aralarında sabitse, mevcutsa da asla bunu yerine getirmezler. Ancak Allah'a iman edecekler, ahiret gününe yakinen iman edecekler. Yarın bir gün bizden bunun hesabı sorulacak. Mutlaka bunun bir hesabı vardır. Mutlaka Allah subhanahu teala bu yaptıklarımızdan bizi hesaba çekecek şuurunda olan bir insan asla Allah subhanahu teala'nın yasakladığı şeylere yaklaşmaz. Ha, insan bir günaha düşer, hata yapar. Ama bu bilinçte, bu şuurda olan bir insan bundan geri döner, tövbe eder. Ama baktığımız zaman bizim insanlarımız böyle yapmıyorlar. Bizim insanlarımız bir ev daha alayım, bir araba daha alayım, hele bu şu krediyi çekeyim, şu faizi de alayım. Bugün baktığımız zaman zaten kardeşlerim bu küfür sisteminin bankalarında insanlar her alanda faizle iştigal ediyorlar. Ve insanlar faize teşvik ediliyor. Bakın dergilerde, gazetelerde, televizyonlarda, çekilen filmlerde ve dizilerde insanlar ne yapılıyor? İnsanlar daha sanki böyle refah bir hayat, daha mutlu bir hayat, daha geniş imkanlara sahip bir hayatı yaşamak için insanları ne yapıyorlar? Faize teşvik ediyorlar. Ve bu faiz dediğimiz bela kardeşlerim sadece insanın ahlakına, sadece insanın dinine zarar veren bir şey değil. Dünya hayatını da insanı zindana çeviriyor. Dünya hayatında da insanlar ahlaki anlamda, ferdi anlamda, karakter anlamda büyük çöküntüye uğruyorlar. Bugün bu insanların huzursuzlukları neden dolayıdır? Çünkü ekonomiye baktığımız zaman da kardeşlerim bu faizden dolayı insanlar bir türlü ne yapamıyorlar? Yani bir yere varamıyorlar. Çalışıyorlar, çalışıyorlar, elde ettikleri hiçbir şey yok. Çünkü bu faiz baronlarına çalıştıkları için, kazandıkları bütün şeyler onlara gittikleri için ve onlar da bunun hiçbir zaman yeryüzünden kaldırılmasını istemedikleri için sürekli olarak bu düzen böyle işliyor. Sürekli olarak bu düzen böyle işliyor. Onun için bu konuda uyanık olacağız. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir zaman gelecek ki faizin içerisine bulaşmadığı hiçbir şey kalmayacak demişti. Hiçbir şey olmasa onun tozu ona dokunacak demişti. Bizler kendimizi bu noktada dikkat etmek zorundayız. Etrafımızdaki insanları uyarmak zorundayız. Ta ki Allah subhanahu teala bizlere merhamet etsin, bizleri bu faiz belasından uzak tutsun. Değerli kardeşlerim, ekonomik sistemi faize dayalı olan toplumlarda asla bereket göremezsiniz. Yani her ne kadar insanlar böyle zahiren refah içerisinde, huzur içerisinde, bol mal mülk içerisinde yaşadıklarını görseniz de bu asla sizi aldatmasın. Çünkü Allah Azze ve Celle onların o arasındaki o bereketi kaldırmıştır. İnsanların sahip oldukları o malların içerisinden bereketi kaldırmıştır.
Bugün baktığınızda belki gerçekten de ekonomik anlamda, parasal anlamda insanların hali vakti yerinde. Ama şunu söyleyebilir miyiz? Gerçekten de insanlar huzurlu, mutlu, refah bir hayat yaşıyorlar. Vallahi bunu söyleyemeyiz. Çünkü biz bunu kendi toplumumuzda gerçek manasıyla net bir şekilde görüyoruz. Allah Azze ve Celle o ayetten sonra buyurdu ki Bakara suresinde faizle ilgili ayetlerde يَمْحَقُ اللّٰهُ الرِّبَ وَيُرْبِ الصَّدَقَاتِ. Çünkü Allah Subhanahu Teala o faizin bereketini kaldırmış ama sadakanın, infakın bereketini artırmıştır. Vallahu la yuhibbu kulle keffarin asim. Allah Azze ve Celle küfürde, nankörlükte ısrar eden, bu faiz belasında, faiz günahında ısrar eden kullarını sevmez. Bu insanları sevmez diyor Allah Azze ve Celle. Allah'ın sevmediği, Allah'ın Peygamberi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin lanetlediği bu insanların bir arada mutlu, huzurlu bir hayat yaşaması mümkün müdür? Asla değildir. Bakın, bazı insanlar da şu şekilde anlıyorlar. Hani sadece faiz yiyenler bu konudan sorumludur gibi, asla. Faiz yiyen de, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin deyimi de, yiyen de, yediren de, bu işe şahitlik yapan da, bu işin yazısını ele alan da, bunu yazan da lanetlenmiştir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hepsi ortaktırlar bunda. Hepsi bu işte ortaktırlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu işte o kadar ehemmiyet gösterdi ki cahiliye toplumundaki o faizi ayaklarının altına aldığını, bu insanların bundan vazgeçmesi istediğini veda haccında, veda hutbesinde bunu söyledi. Ve bunu yaptığı zaman kardeşlerim ilk olarak kendi akrabasından başladı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o kadar titizlikle bu çalışmalarını sürdürüyordu ki ilk olarak amcası Abbas'tan başladı. İlk olarak kaldırdığım faiz Abdülmuttalib'in oğlu amcam Abbas'ın faizi dedi. Ve yine bir gün Bilal radıyallahu anh, bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem faizin kapılarını nasıl kapatıyor insanlara. Bilal radıyallahu anh elinde burni denilen hurmalarla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Yani bu hurmalar dedik, bunlar başka bir bölgenin, başka bir beldenin hurmaları. Medine'de böyle bir hurma yok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiği zaman Allah Resulü sordu, sen bunları nereden buldun dedi. Çünkü o günün Medine'sinde bu hurma yok. Bilal radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki bizde iki sağ, yani birkaç avuç kötü hurma vardı. Biz bunu bu insanlara bir sağ karşılığında geri aldık. Yani değiş tokuş yaptık. İki sağ onlara verdik, bir sağ biz onlardan aldık.
Kötü hurmayı onlara vermişler, bu iyisini onlardan almışlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hemen böyle bir irkildi orada. Aman Allah'ım, işte faiz budur dedi. Faiz tam da faizin kendisidir dedi. Niye? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara o aralıklanmış olan kapıları bile kapatıyor. Ta ki faizi açılmasın. Peki ona yol gösterdi mi? Elbette ki yol gösterdi. Dedi ki o elindeki hurmaları satacaksın. Yani onları satacaktın. Onları paraya çevirecektin. Ondan sonra gidip de o beğendiğin güzel hurmalardan alacaktın. O şekilde onlardan faydalanacaktın. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şekilde kardeşlerim insanların bu belaya maruz kalmalarını, buna bulaşmalarını istemiyor. Keza aynı şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesi de bu noktada oldukça titizler. Rabbim azze ve celle bizleri kendisine hakkıyla itaat eden, kendisine hakkıyla kulluk eden, bu faiz belasından kendilerini muhafaza ettiği kullarından eylesin. Allahümme amin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin ve akimus salah.